Ulan Rüzgar sabah sabah beni niye çağırdın anlamadım ya, Allah Allah. Tabi işin gücün yok çağırırsın öyle değil mi? Nereye kayboldu bu yine? Şuna bak, hem çağırıyor hem gelmiyor.
İşte tuzağıma düştün. Evet bakalım Arda, artık benim kontrolüme geçeceksin.
Of arkadaşlar, içimde kötü bir his var. Rüzgar neredesin? En iyisi ben bir evine gidip bakayım. Umarım başıma kötü bir şey... Aa, başım! Hayır, kafamın içine bir şey girdi. Of kafam kafam, hayır olamaz, bir şeyler oluyor.
İşte buradayım. Evet, Arda'nın bedenini ele geçirdim. Onun kafasının içindeyim. Öyle şeyler yapacağım ki kimse Arda'yı sevmeyecek. Umarım hazırsınızdır.
Arkadaşlar bir dakika. Videoyu durduruyorum çünkü challenge bölümüne geçiyoruz. Herkes yetenekli parmaklarını hazırda tutsun. Çünkü üç saniye içinde videoyu beğenip abone olan herkese kalp atıyoruz. Hazırsanız şimdi saymaya başlayacağım. Hadi bakalım. Hop bir, iki ve üç bitti arkadaşlar. üç saniyede kimler bunu yapabildi gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlarda ben yaptım yazana kalp atacağız. Hadi bakalım, macera devam etsin.
Bakalım ilk kurbanımız kim olacak? Hemen sesimi değiştireyim.
He, bu Arda değil mi?
Ne bakıyorsun lan bana, al bakayım.
Selam Arda, nasılsın? Aa!
İşte böyle. Bu daha başlangıç.
Aa, ulan durup dururken niye vurdu şimdi bana? <laughs> Durup dururken dayak yedim resmen ya.
Rüzgar abi çizdiğim resme bak, nasıl oymuş, güzel oymuş mu? Bir tane kıyı pıyı çizdim, bir tane de ev çizdim, çok güzel oymamış mı?
Aferin Haydar, gerçekten çok güzel yapmışsın ya. Sen bayağı yeteneklisin ha.
Teşekkür ederim. Ayda abim gelsin, ona da göstereceğim, kesin o da çok beğenir.
Evet, karşıma kim çıkarsa kötülük yapacağım şimdi. Ha, o da ne öyle? Bu Arda'nın kardeşi Haydar, bir de Rüzgar. Şimdi görürsünüz.
Arda ne bakıp duruyorsun, gelsene ya. Haydar sana bir şey gösterecek.
Evet Ayda abi çabuk buraya gel çabuk.
Geliyorum. Yani.
Tamam geliyorum. Şimdi göstereceğim size gününüzü. İşte geldim, ne vardı bakayım. Ayda abi baksana, yesim yaptım, güzel oymuş mu yesim neyim? Çok özenerek yaptım.
Ya Arda ne bakıyorsun, bir şey desene çocuğa. Çok güzel olmuş öyle değil mi?
Evet Ayda abi beğendin mi? Demek bu resmi sen yaptın öyle mi? Bu hayatımda gördüğüm en çirkin resim.
Ne, oyamaz gerçekten mi?
Evet sersem velet.
Arda ne diyorsun sen ya? Çok güzel olmuş, güzel olmuş desene.
Ulan ne diyeceğimi sana mı soracağım sersem Rüzgar, defol git bakayım şuradan, hop güle güle.
Aa, ne vuruyorsun lan?
Oyamaz, niye vurdun Rüzgar abiye?
Sen de konuşma. Bir daha böyle resimler yaptığını görsem var ya seni çok pis döverim oğlum. Alayım bakayım şunu da alayım, şu oyuncakları, iğrenç oyuncaklarım var zaten.
Hayır, bırak oyuncaklarımı lütfen.
Bırakayım öyle mi? Tamamdır, sen istedin bunu. Nerede kazma kürek? İşte burada. Hop şöyle şurayı kazıyorum. Evet hemen şuranın içini lavla dolduruyorum. Ve al bakalım sana oyuncak. Şunu da al bakayım, şunu da al bakayım. Aldın mı sana oyuncak işte. Hop şimdi kapatıyorum. Hadi şimdi geri al oyuncaklarını.
<laughs> Oyamaz, seni babama söyleyeceğim. Sen çok kötü bir abisin.
Çok konuşma, canımı sıkma benim. Hadi bakayım ben gidiyorum. İşte
İşte bu kadar.
Yani amacıma ulaştım. Artık Arda'yı kimse sevmeyecek. Kendi ailesi bile.
Of Arda, bunu niye yaptın? <laughs> Of, demek aslında sen kötü biriydin. <laughs> Bir daha seninle konuşmayacağım.
Oğlum bak sen kasiyeri oyalayacaksın, ben de bütün malları çalacağım işte. Ya abi anlamıyor musun? Kasiyerin cebinde bir kumanda var. Ona bastığı gibi Kerem komiser buraya damlar. Bu sefer yakalarsa var ya asla bir daha dışarı çıkamayız.
Doğru söylüyorsun. Acaba vaz mı geçsek?
Olamaz, daha fazla kötülük yapmalıyım. Ne yapabilirim acaba? Ha? Ulan bu hırsızların burada ne işi var?
Şimdi hapı yuttuk, Arda geldi.
Şimdi paket eder bizi Arda, bak göründüğü gibi değil lütfen.
Ulan!
Yani ulan niye burada bekliyorsunuz da içeri gidip hırsızlık yapmıyorsunuz?
Ne A- anlamadım.
Kasiyer yüzünden değil mi? Bekleyin bakayım burada. İşaret verince girip soyarsınız. Hadi bakalım.
Oğlum ne diyor lan bu?
Anladıysam ne olayım abiciğim? Ulan bir marketi bile soyamayacak kadar beceriksiz hırsızlar. Merhaba kasiyer hanım. Merhaba Arda, ne vardı? Rafları düzenliyordum ben de. Hemen söyleyeyim ne olduğunu. Sana ne olduğunu hemen şöyle anlatayım sersem. Hadi bakalım, hop şunu al şunu da al, işte bu kadar. Olamaz, kımıldayamıyorum kımıldayamıyorum. Evet bakalım şimdi gelip soyabilirsiniz sersemler, acele edin.
Ulan gözlerime inanamıyorum. Arda da artık bizden bir olmuş. Yürü lan, soyuyoruz şurayı.
Uyan ikiye tek mi gücünüz yetiyor? Siyasete teke tek deyin yan.
Oğlum bugün yediğin dayaktan sonra bir daha asla ayağa kalkamayacaksın. Evet bebek asker, sonun geldi, kimse seni kurtaramaz.
Oyun bugünün yayında var, göstereceğim yan size.
Evet bakalım, kötülük yapmadığım kim kaldı ya, Allah Allah. Şimdi bulacağım ama ha? Serseriler bebek askeri sıkıştırmış, bu benim için bir fırsat.
Ne oluyor lan burada, ne oluyor burada, çabuk söyleyin bana. Ayda abi geldi, şimdi hapı yuttunuz oğlum.
Ee, bir şey yok Arda ya, biz sadece şakalaşıyorduk.
Yayan söylüyor ay, ikiye tek beni sıkıştırmışlardı. Demek öyle.
Gerçekten bak, biz sadece şaka yapıyorduk Arda.
Kesin sesinizle beni dinleyin. Ulan adamı köşeye sıkıştırmışsınız. Evet Haydi abi konuş Haydi abi. Adamı döveceğinize hala konuşuyorsunuz. Aynen Haydi abi konuş. Ne diyorsun sen ya?
E, ben de bir şey anlamadım.
O zaman size şöyle anlatayım. Hop al bakayım sana sersem, güle güle, işte böyle yapacaksınız.
Ulan dondum kaldım, bir şey diyemiyorum.
Bir daha işinizi tam yapın. <laughs> İşte bu kadar, bu da tamam.
Evet Arda, kafandan çıktığım zaman kimse seni sevmeyecek. Belki de hapse gideceksin.
Oyamaz, bunu niye yaptın Haydi abi? <laughs> Çok kötü canım yanıyor.
Arda'yı kontrol etmekten iyice sıkıldım. Zaten herkese kötülük de yaptım. Artık kafasından çıkma vakti geldi. Hadi bakalım, hadi hop çıkıyorum.
Ne oluyor? Olamaz, sen, sen bunca zamandır kafamın içinde miydin? Neler oldu hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hatırlamana gerek yok Arda. Neler olduğunu zaten öğreneceksin.
Burada kal. Her ne yaptıysan herkese söyleyeceğim.
Üzgünüm, benim buradaki görevim bitti.
Ha, hayır gitme, olamaz.
Arkadaşlar çok kötü şeyler yaptı mı? Umarım yapmamıştır. Yok ya, eminim yapmamıştır. Zaten ne yapmış olabilir ki? Kimse ona inanmaz. Olamaz arkadaşlar, bir şeyler biliyorsanız yorumlara yazın, bana neler yaptırdı bu böyle. Umarım çok kötü şeyler yaptırmamıştır. Ha, Rüzgar, Rüzgar merhaba, nasılsın?
Ulan sen ne utanmaz bir şeysin be. Bir de gelmişsin benimle konuşmaya mı çalışıyorsun? Benim senin gibi bir arkadaşım yok bundan sonra.
Ama Rüzgar hiçbir şey sandığın gibi değil. Bak şimdi sana her şey olamaz, vurma, özür dilerim Rüzgar, lütfen vurma.
Gel ulan buraya. Gel buraya, mahvettim seni. Bir daha karşıma çıkma, seni var ya dayak manyağı yaparım, gel buraya.
Aa, hayır olamaz, ne yaptım ben sana, hiçbir şey hatırlamıyorum, hemen kaçmalıyız. Olamaz olamaz, tamamdır, peşimi bıraktı. Arkadaşlar ne yaptım ben böyle, ne yaptım? Herhalde bu korkunç palyaço kafamın içindeyken Rüzgar'a çok değişik şeyler yaptı. Bu yüzden bana çok sinirli. En iyisi eve gideyim. Evdekiler beni kesinlikle anlar. Onlar bana kızmaz, öyle değil mi arkadaşlar? Merhaba babacığım.
Sen ne yüzle buraya geliyorsun ha? Ne yüzle buraya geliyorsun?
Baba ben sana ne yaptım ya?
Ulan bana bir şey yapmadın tabii.
Oh be, ben de babama bir şey yaptı sandım he.
Ulan kardeşine yapmışsın, kardeşine. Haydar ne kadar çok üzüldü biliyor musun? O kadar çok ağladı ki. Alt tarafı resmin çok güzel oldu diyecektin. Defol git bu evden.
Ne ama ben baba bak hiçbir şey sandığın gibi değil.
Bak hala konuşuyor, defol git diyorum sana.
Of tamam, hayır olamaz arkadaşlar, kimse beni sevmiyor. Bir yolunu bulmam lazım ama nasıl nasıl?
Orada sesini duydum, saklanamazsın.
Ay, Kerem komser, Kerem komser sakin ol bak.
Ellerini başının üstüne koy, tutuklusun.
Kerem komser olaylar bildiğin gibi değil, ne yaptığımı bilmiyorum.
Tabii hiçbir suçlu ben suçluyum demez zaten. Marketin soyulmasına yardım ettin.
Ne, ben mi? Hayır olamaz. Tüm bunları yapan...
Ayrıca serserilerle birlikte oğlum bebek askeri dövmüşsün.
Bebek asker mi? Yok daha neler.
Oğlum hala hastanede senin yüzünden. Şimdi tutuklusun Arda.
Kerem komser lütfen dinle beni, lütfen.
Kes sesini ve hapse gir. Çabuk.
Olamaz, sonunda hapse girdim. Ben bunları bilerek yapmadım arkadaşlar, beni biliyorsunuz.
Tabi tabi eminim öyledir. Biraz orada kal da aklın başına gelsin. Hatta uzunca yıllar oradan çıkamayabilirsin. Umarım da çıkmazsın Arda. Hadi görüşürüz.
Hayır, kimse bana inanmıyor. Arkadaşlar gerçeği bilen sadece siz varsınız. Lütfen yorumlarda Kerem komisere, babama ve diğer herkese suçsuz olduğumu yazın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok hepsine bildirim gider. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.